İyi günler efendim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün sizlere Putin'in Azerbaycan'a gerçekleştirmekte olduğu ziyaret hakkında bilgi sunmayı öngörüyorum. Dün akşam Putin ikili en yüksek düzeyde böyle bir devlet ziyareti için Bakü'ye geldi. Akşam İlham Aliyev'in resmi konutunda yemek yediler beraber. Bugün de hem dar kapsamda hem geniş heyetler halinde görüşmeler yaptılar. Bu aslında Putin'in 2018 yılından beri ilk ziyareti. Ama Putin ve Aliyev bu sene içerisinde iki defa görüşmüşlerdi. Birisi Aliyev'in yaptığı doğrudan Moskova'ya ziyaret, diğeri de bir uluslararası toplantı marjında görüşmüşlerdi. Aliyev'in tutumuna bakacak olursak ilişkileri yani böyle iki dost, müttefik ve komşu ülkenin ilişkileri olarak niteliyor. Ve bundan 2 yıl önce imzaladıkları deklarasyonun bütünüyle hayata geçmesinden duyduğu memnuniyeti ifade ediyor. Yine Aliyev dedi ki işte bu insani boyut da önemli ama bundan kastı böyle hemen aklınıza insancıl hukuk veya insani yardım konuları gelmesin. Dedi ki bizim Rusça öğrettiğimiz 324 okul var dedi. Yani dolayısıyla Rusya'nın Azerbaycan içinde hani Rusçanın unutulmaması, Rus kültürünün, dilinin gelişmesi bakımından da bir hassasiyeti var. Buna atıfta bulunuyor Aliyev de. Ayrıca tabii böyle 160 bin öğrenci buralarda kayıtlı. Bunun dışında Rusça seçmeli dil olarak da okutuluyor. Yani bir Rusya'nın böyle bir kültür nüfuzu boyutu da var. Daha doğrusu zaten var olan Sovyet döneminden kalma o ağırlığın büsbütün ortadan kalkmasını engellemek istiyor. İlişkiler dolayısıyla iki komşu ülkenin ilişkileri, ayrıca özellikle bu Karabağ Savaşı'ndan sonra Paşinyan-Putin ilişkilerinin veya Rusya-Ermenistan ilişkilerinin bozulmasından sonra Azerbaycan'la tam tersine Rus ilişkilerinin de geliştiğini görüyoruz. Şimdi bu ziyaret sırasında tabii ki işte baba Haydar Aliyev'in mezarına çelenk bıraktı, kabrine Putin. Ayrıca bunun dışında hem ortak bildiri açıkladılar, bazı belgeleri imzaladılar bugün ve Putin burada önemli bir şey de söyledi bu Ermenistan konusuna gelince. Dedi ki Ermenistan'la Azerbaycan arasında böyle bir barış anlaşması imzalanması konusunda da bir rol oynamaktan ancak memnuniyet duyarız dedi. Yani bu konuda olumlu bir mesaj verdi. Bu haberler, bu açıklamalar anında Ermenistan basınına da yansımış durumda efendim. Bu vesileyle şunu söyleyeyim. Aslında Ermenistan tarafı da Azerbaycan'la bir barış istiyor. Azerbaycan zaten bu konuda kararlı. Ama Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov'un daha önce yaptığı açıklamadan da biliyoruz. Diyor ki barış olacaksa adam gibi barış olsun. Özetle yani Türkçesi. Yani öyle bir daha artık toprak ihtilafı vesaire konular gündeme gelmesin. Keza hepimiz biliyoruz ki aslında Azerbaycan, yani sen anayasanı da değiştir. Yani biz senden emin olalım. Seni tekrar yine işte Fransa gibi ülkeler provoke eder. Tekrar bu ihtilaflar başlar. Böyle bir şey olmasın. Yani yapacaksak barışı tam barış olsun. Bu bir takım sorunlardan arındıralım şimdiden. Yolumuz düzgün olsun diyor. Hatta Azerbaycan'ın daha önce <coughs> bir teklifi de olmuştu. O teklif de şu, bu Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı var biliyorsunuz. Oradaki Minsk grubu esasında Azerbaycan'ın zaferinden sonra fiilen işlevsiz durumda. Fiilen yok. Herhangi bir etkisi yok, çalışması yok. Azerbaycan Ermenistan'a dedi ki ya gelin bunu hukuken de sona erdirelim. Zaten bir işe yaramıyor. Bu hukuken de bitsin dedi. Paşinyan hükümetinin buna aslında çok da soğuk bakmadığını görüyoruz. Hatta Ermenistan'da kamuoyunu ya bunu kabul edebiliriz diye hazırlayan böyle yorumcular, siyasi yorumcular da var. Onların da bu yönde yazıları var. Ama tabii böyle Ermenistan Anayasası'nın değiştirilmesi gibi konulardaki hassasiyetleri sürüyor. Bunları bir nevi yeni koşullar gibi görüyorlar. Ama Azerbaycan-Ermenistan barışının sağlanmasında Rusya'nın ben memnuniyetle rol oynarım. Hatta Putin bunun yanına böyle lojistiği, ekonomiyi falan da ekledi. Yani kapsamlı bir barış, kalıcı bir barış söz konusu olur böyle bir yolda ilerleme olursa. Nitekim yine Aliyev ve Putin yaptıkları basın açıklamasında, ortak basın toplantısında Putin dedi ki ben buradaki görüşmelerin sonucunu Paşinyan'a da aktaracağım. Onu da bilgilendireceğim dedi. Yani bu süreçte Rusya'nın oynadığı, oynamak istediği bir rol aslında başlamış durumda bu bilgiyle birlikte. Bakalım nereye varacak? Tabii böyle bir barışın sağlanması çok iyi olur. Ve bu barış Güney Kafkasya'ya istikrar da getirir. Hem Azerbaycan bakımından hem Ermenistan bakımından önemli bir gelişme olur. Tabii süreç içerisinde Azerbaycan-Rusya ilişkileri olumlu yönde ilerlerken Paşinyan hükümetinin de Rusya ile olan ilişkileri problemli hale geldi. Bu ayrıca da zaten Rusya'nın Batılılarla ilişkileri sorunlu. Halbuki bu dönemde Ermenistan hükümeti de Amerika ve diğer batılı ülkelere daha çok yanaştı. Bunlar tabii Rusya'nın oynayacağı rol bakımından göz önünde bulundurulması gereken unsurlar efendim. Bir başka küçük bir konu ama onu da söyleyeyim, aslında önemli. Öyle çok da küçük sayılmaz. O da medyaya yansıyan Karabağ'da Rusya'nın bir başkonsolosluk veya konsolosluk açma isteği. Muhtemelen de Azerbaycan tarafından bu olumlu karşılanacaktır. Her ne kadar iki liderin bu konuda bir konuşması olup olmadığına dair bir şey medyaya yansımadıysa da bu yönde de haberler birkaç gündür var. Böyle özellikle Rusya'daki Azerbaycan Büyükelçisi'ne atfen, ama Bakü'de ne oldu bunu bilemiyoruz. Bugünlük burada duruyorum. Yeni bir videoda başka bir konuyla sizlerle görüşmek üzere. Hepinize esen kalın diyorum efendim.